İyonya Denizi'nde İtalya ve Arnavutluğun arasında e, Yunanistan'ın en büyük yedinci ve Türkiye'ye en uzak adası Korfu'dayız. Adanın gerçek ismi Kerkyra, tepeler demek ama o kadar çok İtalyan etkisinde bir yer ki İtalyanca olan ismi Korfu kullanılıyor. Ada yönetimi tarihte yıllarca el değiştirmiş. E, bu yüzden de Fransız, İngiliz, Yunan ve Venedik esintisini e, sosyal yaşamlarından mutfağına, e, gece hayatından mimarisine kadar çok net bir şekilde fark edebiliyorsunuz. Daha basit bir şekilde şöyle özetleyebilirim. Ee, sanki Sicilya, Malta, Napoli, Rodos hepsini birleştirmişler. En güzel halini Korfu Adası yapmışlar. İstanbul'dan Korfu'ya direkt uçuş yok. Ee, biz Atina üzerinden aktarmayla geldik. Aegean Airlines ve Ryanair'ın Atina'dan Korfu'ya direkt uçuşları var. Bulunduğumuz yer Old Town'un sokaklarında dolaştığımız Korfu videosu başlasın.
Size birkaç tane alternatif kahvaltı mekanı gösterip e, Kumkat My Habit gibi ondan sonra bize kahvaltı yapacağımız yere geçeceğiz. Bu arada Fransa seyahatlerinden beri e, bu gösterdiğimiz tüm mekanları Google haritalarda bir liste haline getiriyorum. Eğer aşağıda link olarak isterseniz yorumlarda sizinle de paylaşacağım. Tatillerin en sevdiğim zamanına geldik. Ee, şimdi Korfu'nun favori kahvaltısına gidiyoruz. Favela on yedi. Ee, çok geç saatlere bırakmayın kahvaltınızı. Önünde biraz da kuyruk oluyor.
Old Town'un sokaklarında kaybolup çok lezzetli bir kahvaltı yaptıktan sonra e, şimdi sıra geldi Adriyatik'in maviliğine merhaba demeye. Aracımızı kiraladık ve merkezden yaklaşık yirmi yirmi beş dakika uzaklıktaki Barbati Koyu'na geldik. Korfu'nun Arnavutluğa en yakın noktalarından birindeyiz. Ee, hemen arkamda gördüğünüz kıyılar Ksamil sahilleri. Adriyatik'in masmavi sularında ah, çok huzurlu bir günü güneşi batırarak bitirdik. Şimdi sıradaki durağımız Korfu'nun Old Town'unun sokakları. Sıra geldi Korfu gecelerine. Ee, öncelikle bir Old Town sokaklarında kaybolacağız. Devamında yemek yiyip sonrasında da gece hayatına bakacağız.
İlk gece açılışı yine bir Yunan tavernasında yaptık. Ee, yemekler de oldukça lezzetliydi. Hesap elli dört buçuk euro geldi. Saganaki peynirimiz vardı. Uzo ile birlikte çok da uygundu. Günaydın. Çok güzel bir Korfu sabahına başladık. Ee, şimdi bir kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Daha sonrasında yine Old Town sokaklarında küçük bir yürüyüş yapacağız. Daha sonra Korfu'nun en güzel plajlarına devam edeceğiz. Şu an bulunduğumuz yer Spianada, Yunanistan'ın en büyük meydanı burası. on dokuzuncu yüzyılda Korfu'ya hükmeden Fransızlar, e, Paris'teki Rue de Rivoli'nin bir benzerini Korfu'ya yaparlar. Ve hemen yan tarafında gördüğünüz bu kemerli yapı ortaya çıkıyor. E, bunların adı Liston. Liston aslında listeden geliyor. Yani o dönemde sadece ismi listede olan aristokratların yürüyebildiği bir cadde burası. Bu abla sağlam bir dilek diledi. Adada sık sık göreceğiniz kumkat diye bir meyve var. Ee, küçük bir narenciye kabuğuyla birlikte yeniyor. O dönemlerde de burayı İngilizler hükmediyor ve onlar tarafından geliyor. Likörlerde, reçellerde de çok fazla kullanıyorlar. Sabah saatlerini yavaş yavaş bitiriyoruz. Ee, kahvaltımızı yaptık. Şimdi çok tatlı bir yere gidiyoruz. Kahve içip güne devam edeceğiz.
Old Town'daki mikro kafe gerçekten de tavsiye edebileceğim yerlerden biri kahve içmeniz için. Kahvaltı ve kahve faslını bitirdiysek e, sırada dünkünden daha turkuaz sularda denize girmek var. Mirtoissa koyuna geldik. Ee, burada yerleşik bir tesis yok. Aslında burası bir naturist plaj ee, ama suyu da turkuaz renklerde. Masmavi denizin tadını çıkartabiliriz burada. Adaya geldiğinizde de göreceğiniz gibi Korfu Havaalanı denize sıfır. Şu anda olduğumuz Kanoni Kafe'den de uçakların havaalanına iniş kalkışını çok güzel bir şekilde izleyebilirsiniz. Aynı zamanda burada yiyecek ve içecek alternatifi de var. Holy Vlacherna Kilisesi e, yukarıdan gözüken o adanın ortasındaki küçük beyaz kilise. E, Korfu'nun bir diğer ikonik yeri de burası. Dünden daha güzel bir günü bitirdik. Eminim yarın bugünden de güzel olacak. Hava kararırken biz de yavaş yavaş gece için Old Town'a geçmeye başlıyoruz.
Güzel bir İtalyan pizzasının üstüne güzel bir İtalyan dondurması, gelato gider. Şimdi Sola'ya gidiyoruz. Yemek ve dondurmadan sonra eğer de Akdeniz'de bir adadaysanız sırada ne var? Gece hayatı barlara geçiyoruz.
One thing I know for sure, what we have.
Kalimera arkadaşlar. Dün ne kadar güzel bir gün olacağını söylemiştim size. Bugün de aynı güzellikte olacak. Yalnız güne başlamadan e, kısacık size kaldığımız yer hakkında da bilgi vermek istiyorum. E, merkeze çok yakın bir noktada ama bir o kadar da sakin bir sokakta. E, Nikos'a ait bir apartmentta kaldık. Arkamda gördüğünüz sarı bina. İsmini burada sizinle paylaşacağım. Eğer Nikos'un iletişimini isterseniz de yorumlara yazdığınızda size cevap olarak vereceğim. Beykiri çok çok lezzetli çıktı. Ee, bu kadar güzel böreği en son Patmos Adası'nda yemiştik. Bu ondan daha güzel. Bugün rotamız adanın kuzeyi, e, Kassiopi kasabasına gideceğiz. Özellikle İngiliz ve İtalyanların yazlıkları varmış o bölgede. E, denizde orada geçeceğiz.
Merkezden yaklaşık bir saat uzaklıkta e, Kassiopi kasabasına geldik. Kasabanın merkezinde biraz tur attıktan sonra kendimizi tekrardan Adriyatik'in turkuaz sularına bıraktık. Koyda gündüzü bembeyaz taşların üstünde havlunuzu sererek geçebileceğiniz gibi e, yan taraftaki küçük tesisin şezlonglarını da kullanabilirsiniz. Korfu'da hep güzel denize girdik ama bugün ekstra bir güzeldi. Ee, denizden çıktıktan sonra da Kassiopi'nin meydanına geldik. Akşam yemeğimizi de burada yiyeceğiz. Buradan tekrardan Old Town'a dönüş yapacağız. Normalde yemek yerken çok fazla video açmam ama çok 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 lezzetli hepsi. Eğer video bir gün Berat Hoca'nın önüne düşerse de e, Milor Hocam sizi Korfu Kassiopi'de buraya bekliyoruz. Adanın en güzel lokmacısına geldik. Yaklaşık bir saatlik yolu koştura koştura sırf buraya yetişmek için kat ettik. Dükkanın son müşterisiydik. Kalan son porsiyonu aldık ve bizden de bir ücret almayıp hediye ettiler. Siz de mutlaka tadına bakın. Usta arkada.
Arkadaşlar Korfu tatilimizin sonuna geldik. Ee, biz buradan Netflix'teki Maestro dizisinin çekildiği Paxos Adası'na geçiyoruz. Kanaldan Paxos videosunu da izleyebilirsiniz. Ayrıca sizlerden kanala abone olmanızı rica ediyorum. Eğer olursanız çok çok mutlu olurum. Videoyu beğenip merak ettiğiniz şeyleri de aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Korfu'ya gelirsek burası adaların en üst mertebesi. Ee, Akdeniz'de yirmiden fazla ada dolaşmış biri olarak söylüyorum ki o her zaman sorduğunuz en güzel ada hangisi? İşte orası burası. Eğer bir gün Korfu'ya gelme planınız olursa hiç tereddütünüz olmasın. Yeni yerlerde görüşmek üzere.